Evet. Kalem, bir tane karton, ayakkabı kutusu kartonu gibi bir karton ve bir tane de şöyle şeffaf laylon, şeffaf bir işte yoğurt kutusunun ambalajı, dış ambalajı, kapak ambalajı. Evet, bunlardan mikroskop yapacağız. Nasıl olacak? Mikroskobu nasıl yapacağız? Bu malzemelerden olmaz diyenler de vardır. Ama soğan zarını bu malzemelerden bir mikroskop yaparak inceleyebiliriz. yedinci sınıfta hücre konusunda hücre konusunda çalışma yapmış olan bilim insanları var. Bunlardan bir tanesi de Antonie van Leeuwenhoek. Biz de Antonie van Leeuwenhoek'un mikroskobuna benzer bir mikroskop yapmaya çalışacağız. Soğan zarı hücrelerine bakacağız. Evet, malzemelerimiz de bunlar. Bu beyaz tahta kalemi. Kartuşlu bir kalem. Evet, direkt çıktı. Hı. Eski bir kalemin alıyoruz. Şu kısmını çıkartıyoruz. Evet, bayağı sıkışmış bu. Hı. Evet, şu şekilde bir mercek çıkıyor. İşte mikroskopumuzu bundan yapacağız. Kartonumuzu deliyoruz. Merceğimizi buraya yerleştiriyoruz. Ve mikroskopumuz hazır. Antonie van Leeuwenhoek'un mikroskobu, bir mikroskobu gibi bir mikroskopumuz oldu. Şimdi başka ne yapacağız? Bunu buraya yapıştıracağız. Evet, bu bizim lamımız oluyor. Lam.
Bir de yükseltip yerleştiriyoruz yanına. Şu şekilde. Tamam, örneğimizi buraya, soğan zarımızı buraya yerleştireceğiz ve soğan zarı e, hücrelerine bakacağız. Ben bir tane hemen hazırlamıştım benzer şekilde. Soğan zarım da zaten üstünde duruyor. Hemen kamerayla bakalım. Evet, burayı durduruyorum.